Devran, İskender'i köşeye sıkıştırmayı başarmış gibi görünse de, bu sadece oyunun ilk aşamasıydı. İskender, elindekileri kaybetmenin öfkesiyle hareket ederken, kontrolünü kaybetmeye ve daha büyük hatalar yapmaya başlar. Ancak bu defa yalnız değildir. Devran'ın yaptığı hamleler sadece İskender'i değil, Aysel'i de etkilemiştir. Aysel, İskender'in yalanını öğrendiğinde, kendisini hem duygusal hem de mantıksal bir çıkmazda bulacaktır. Ona hala güvenebilir mi? Yoksa Devran'ın söylediklerinde haklı olduğunu kabul edip bir karar mı vermeli? Öte yandan, Karahan ve İmre'nin işbirliği, Devran için gerçek bir tehdit oluşturmaya başlamıştır. Karahan, Devran'ın oyunlarını bozmak için onun en zayıf noktasını hedef almayı planlamaktadır. Ancak Devran'ı alt etmek sandıkları kadar kolay olmayacaktır. Çünkü Devran, her zaman bir adım önde olmayı başarır. Karahan'ın hazırladığı sürpriz hamle, Devran'ı gerçekten zor durumda bırakabilecek mi? Yoksa Devran bu hamleyi de önceden öngörerek kendi lehine çevirecek mi? İskender, Devran'a karşı kurduğu yeni ittifakla kaybettiklerini geri almayı planlarken, hesap edemediği bir şey vardır: güvendiği insanlar, ona ihanet edebilir mi? Onu destekleyenler gerçekten onun yanında mı, yoksa kendi çıkarlarını mı düşünüyor? Bu bölümde dengeler tamamen değişirken, sadakatler sorgulanacak ve ihanetler gün yüzüne çıkacaktır. Devran, kendisine kurulan tuzakların farkında mı? Yoksa bu defa gerçekten zorlu bir mücadeleyle mi karşı karşıya kalacak?